Böyle dünya şampiyonluğu çok nadir gözüküyor. Kimseye ihtiyacımız yoktu. Kimseden yardım almadık. Hatta üzerine ekstra üzerimize fokus aldık. Bunun üzerinde bizim çocuklar çıktı, bu şampiyonluğu aldı. 32 puan da fark attı. Yani bizim amacımız, dedik ki 4 Türk oyuncu ülkeye en iyi başarıyı getirsin diye. Bu kadar hızlı olacağını hiç beklemiyordum. Bilmiyorum. Ya hayal bir ekibi, baksana çocuklara.
Ağlıyor ağlıyor.
Türkiye'nin en iyisiyle hiç bilgimiz yok. Türkiye'nin en iyisiyle hiç bilgimiz yok. Dünyanın en iyisi.
PUBG Mobile Dünya Şampiyonası'nda dalgalandırıyorlar.
Geliyor.
Dünya bunu izliyor. Ve bu kupa Türkiye'ye geliyor.
Çok iyi
S2G adım adım galibiyete gidiyor derken
S2G 19 skora kadar çıkmayı başardı.
20 skorlu bir galibiyet. Şu ana kadarki bölümde PMSL rekoru kırılmış oldu bu karşılaşmada.
3-2-2 şeklinde yola devam ediyoruz. Team Spirit'te de yerde bir oyuncu vardı. Kane ileriye doğru açıldı. Reis'i düşürmeyi başarıyor. Bakalım burada daha fazlası çıkacak mı İstanbul Market Tek Rüya'dan. Kaya arkasına saklanmaya devam ediyor. Buraya gelen Team Spirit oyuncuları da var. Dikkatli olmak lazım. Naomi geldi buraya. Son oyuncularını da düşürüyor. Ve Frozen'la Hamsici kaldılar. Hamsici son mermileri gönderdi ve Sanhok haritasında kazanan taraf S2G oldu.
Hadi, hadi oğlum, hadi. Hadi operasyon, hadi. Hadi.
Kazıya kazıya hak ettiler.
Nasıl bir duygudur var ya.
Proibido porque
Lider olarak 5 yakaladı. Onun değerini biliyorlar.
Ezel'e doğru mermileri gönderdi. Ezel'in canı az kaldı. Smash sonda Smash attı, yakalamayı başardı. Alt tarafa Ezel önünde, Smash ile tarafa doğru oyunu açtı. Arkadan geldi.
Gir lan DBS'e, gir lan. Vur onu, çık yukarıya. Onu da vur. Vur onu da. Vur kanka. Vur. Onu da vur. Vur.